Merhaba arkadaşlar, Kingofthesweden kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalı yeni kurdum. Kısaca bir neden kurdum, ben kimim, onlardan size bahsedip hemen asıl konumuza geri döneceğim. Bu kanalı kurma amacım, Telegram'da son zamanda bayağı bir hype var. Herkes bir oyunlar oynayıp airdrop kazanmaya çalışıyor. Ama o kadar bir bilgi, o kadar bir çok çöplüğe dönmüş durumda ki o kadar çok oyun çıkardılar. Bundan para kazandığını görünce herkes doğru oyuna nasıl girilebilir, nereden bulunabilir ve özellikle oyuna en önceden nasıl yakalanabilir hype gelmeden. Bu çok kritik çünkü eğer sizin bir ciddi bir komüniteniz yoksa, referans gelmeyecekse, yani oradan para kazanamayacaksınız. Sadece bireysel olarak oynuyorsanız yani 50 ile 100 dolardan fazla para kazanamazsınız bu işlerde. Ama bunu önceden girerseniz, güzel şekilde kasarsanız, yapmanız gereken adımları bilirseniz, oyunu iyi anlarsanız gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz. Ben bu kanalı kurma amacım doğru oyunları önceden sizlere bildirebilmek. Hemen herkes kazansın. Sonuçta bu oyunlardan gerçekten bedava para dağıtılıyor. Ha, bedava dediğim kastım oyunlarda bazı şeyler için birazcık para ödemek gerekiyor. Yani bu işin birazcık hani biraz para harcıyoruz ama gerçekten getirisi güzel oluyor. Hem diğer insanların önüne geçmiş oluyorsunuz. İlk bine girmiş oluyorsunuz. İlk bine girmek çok önemli. İlk bine girerseniz gerçekten güzel para kazanıyorsunuz. Ben daha önceki airdroplardan, Dogs'tan, Cast'ten güzel paralar aldım. Hamster'dan alamadık. Yani beklediğimin çok altında geldi. Güzel bir puanım olmasına rağmen. Yani onu çoğunuz yaşadınız zaten. Ama buradaki şu an konumuz X Empire. Ona dönelim. X Empire gerçekten çok güzel bir oyun. Çok eğlenceli ve gerçekten severek oynadım. Hani her sabah uyandığımda bir an önce hani açayım şu günlük işlemlerimi yapayım diye hevesle beklediğim bir oyundu. Bu X Empire bildiğiniz gibi 24 Ekim'de listeleniyor. Şu an 4 tane borsa açıkladı. OKEx, Gate.io, Bybit, Bitget. Bunlardan hangisini kullanacağınızı derseniz ben Bybit kullanıyorum genelde airdrop'larda, hızlı geliyor ona diğerlerine göre. Ona çekip oradan özel bir kampanya yoksa, eğer açıklamazlarsa, altını çiziyorum. Mesela Cast'te Bitget'e çektim. Çünkü ekstra bir şey veriyorlardı.
Kampanya yapmışlar. Ekstra cash veriyorlardı. Çektim, güzel de oldu. Güzel de para kazandım ondan. Bunda da eğer ekstra bir borsalar bir şey açıklamazsa işte bize gelin işte ekstra ilk first come first serve hesabı, ilk gelen ilk alır hesabı bir şeyler çıkartabilirler. Hızlı olursak onlarla ilgili de güncelleme yaparım. Gelirse hemen hızlı bir şekilde. Ona çekebiliriz ama şu anki planım Bybit'e çekmek bunu. Bunu çektiğimde planım şimdiki kadar uyguladım. Onu açıklayacağım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi kararını kendi alsın. Ama ben başıma geleni söylüyorum. Ben 2017'den beri bir kripto piyasasında yatırım yapan bir insanım. Şu an hala spot tarafta ciddi yatırımlarım var. Kaldıraç taraftan çıktım. Gerçekten iş çığırından çıktı. Hani artık işi şerefsize döktüler. Yani devamlı biz eğer küçük yatırımcıysan, hani balina değilsen bu piyasada seni devamlı patlatıyorlar. Yani onun için onlara parayı vermemek için ben spot tarafta güzel yatırımlar var. Güzel de kârlıdır şu an. Onlar da uzun süre tutmayı düşünüyorum. Şu an piyasada da iyi gidiyor. Hani oyuna dönmek gerekirse benim oyundaki stratejim önce exchange'lere, Bybit'e çekiyorum. Oradan ilk satışa çıktığı an satıyorum. Hani o an satıyorum ben genelde. Ondan sonra bekliyorum. 2-3 saat bekliyorum. Belki 4-5 saat de olabilir. O anki piyasayı bir anlamam lazım. Bekliyorum. Düşüyor. Çünkü herkes satıyor. Herkesin, çünkü bedava para hesabı, herkes satıyor bunu. Satıyor. Kimse böyle açıktan hiçbir coin, yani sırf bu Telegram coinler için değil. İlk piyasaya çıktığında direkt açıldığı yerden yukarı vurup da yeşil büyük bir mumla ardından yeşil mumlarla devam ettiğini ben hatırlamıyorum. Açık söyleyeyim yani. Gider böyle bir biz yukarı bir şey yapar, bir mum yapar. Onu kimse zaten oradan satamaz. O uçlardan. İmkansızdır yani onu yapmak. Hani sonra aşağı iner. Sonra birazcık daha çıkar. Sonra yavaş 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 aşağı doğru salar. Satışlar geldikçe. Şimdi bunda da insanlar sattıkça düşecek. Sonra bir noktadan sonra sattığım sayı kaçsa onu geri alıyorum. Atıyorum 10.000 tane. 10.000 tane coin'i geri alıyorum. Ne kaldı bana? Atıyorum 300 dolar bana kar kaldı. Cebimde T dolar olarak kaldı. Onu kenara ayırıyorum. Sonra oradan onu bekliyorum. Şimdiye kadarki açıklanan airdroplar da hep gerçekleşti. O aldığım noktadan genelden bir %40-50 daha yukarı çıktı. Sonradan toparladı. Sonra bir durma aşamasına giriyor. Duruyor piyasa. En az bir 6 saatte bir gün arasında bir duruyor.
Duruyor böyle çünkü hani ben artık stable oldum. Hani ben artık bundan sonra yukarı vereceğim izlenimi yaratmaya çalışıyor. Ya çıkan da olabiliyor ama orada bir risk oluşuyor. İşte orada riskinizi almak önemli. Orada bekleyip yukarı çıkmasını bekleyeceksin. Orada satacaksın. Oradan aşağı geri salarsa yeniden mi alacaksın? Onu herkes kendi stratejisini oluştursun. Ben o noktada satıyorum ve bu işten çıkıyorum. Benim stratejim bu. Biraz da peşini bırakıyorum. Alacağımı almışımdır. Artık ondan sonra yeni oyun arayışlarına giriyorum. Yeni oyunlarda bayağı bir gruplan, ben yurt dışında yaşayan biriyim. Yani birkaç tane dilim olduğu için çok farklı kanallar, gruplardan takip edebiliyorum. Zamanında Rusya'da yaşadığım için de Rusçam da az bir seviyede var. Anlayabiliyorum birazcık. Anlayamadığım noktada Translate'ten çevirip bakıyorum. O gruplardan da bilgi alıyorum. Özellikle Telegram için şunu söyleyebilirim size arkadaşlar. Hani Rusya gerçekten bu işlerde, bu oyunlarda önemli bir komünitesi var ve önemli şekilde ilgileniyor. Hani eğer önceden bir yerlerden haber almak istiyorsanız benim sonradan paylaşacağım gruplara üye olabilirsiniz. Oradan bilgisayardan çevirin, okumaya çalışın, anlamaya çalışın. Neden bahsediyorlar, hangi oyunları tavsiye ediyorlar, hangi oyunlara girmişler. Onlara bir bakın. Aklınıza yatıyorsa girin. Önceden yakalamanın yolu budur. Birinci dereceden. Hani çünkü ciddi bir kirlilik var. Binlerce oyun var. Hangisini, hepsini mi kazacaksın? Doğru oyuna efor sarf etmek lazım. Hani arkasındaki yatırımcıya göre inan o kadar bilemiyorsunuz. Hani sadece böyle gerçekten popüler olmuş, hype olmuş oyunların desteklediği oyunlardan devam edebilirsiniz. Şu an ikinci videomda onun üzerine yapacağım. Şu an X Empire'ın desteklediği bir oyun var. Bence bir sonraki hype de orada geliyor. Ben çok önce girdim bu oyuna. Ama hala çok, çok yolu var. Şu an açıklanmış bir airdrop zamanı da yok en azından. Onun için o oyunu ben acilen videosunu inşallah bir vakit bulduğumu çekeceğim sizlere. Onu mutlaka yani kasın. Eğlenceli de bir oyun. Güzel de yapmışlar. Günden güne de geliştiriyor. Yani güzel paralar elde edebilirsiniz. Mutlaka sizin de bu işte olmanızı istiyorum. Çünkü bu gerçekten bedava bir para var ortada. Tabii ki tam bedava değil. Dediğim gibi bazı görevler için biraz para, ne bileyim ton transfer ediyoruz, star transfer ediyoruz. Yani ekstra puanlar kazanmak için. Ama bunlar ne sağlıyor? Dediğim gibi şey sağlıyor bize, avantaj sağlıyor oyunda. Çünkü milyonlarca oynayan var. Sadece günlük birkaç işlem yapıp kapatan insan, milyonlarca insan var. Bunların önüne nasıl geçeceksin ki daha fazla şey alabilirsin? Bazı böyle görevleri tamamlayacaksın. Eğer senin ciddi bir referans kitlen yoksa hani sana bir puan getirecek. Sen bireysel takılıyorsan başka çare o zaman 50-100 dolardan fazla para piyasadan çıkaramazsın bu oyundan yani. Dünyanın zamanını harcarsın, çıkaracağın para olur yani. Hamster'da onu da çıkaramazsın. Hamster'a girdiyseniz. Yani onun için böyle görevler yapıp insanların önüne geçebilmek. Birincisi önceden girebilmek oyuna. İkincisi bu görevleri iyi tamamlamak. Kesinlikle pes etmemek. Devamlı ciddi bir şekilde oyunun tüm görevlerini tamamlamak şeklinde insanların önüne geçeceğiz. En azından ilk 5000'e girebilirseniz oyunda en azından 10.000 de olur. Yani eğer ciddi bir hype getirmiş böyle bir X Empire gibi bir şeyse güzel para alırsınız arkadaşlar. Ben buradan ne kadar aldığımı da yayınlayacağım size. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız likelayıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Güzel paralar kazandıracağım. Bunu söyleyebilirim şimdiden. Çünkü gerçekten bu işte ben hani gerçekten bedava para olarak düşünüyorum. Gerçekten bedava güzel paralar geliyor. Yani onun da içinde sizin de bunlardan faydalanmanızı istiyorum. Gerçekten ülkemiz insanının bunlara ihtiyacı var. Hani ekstra bir pasif gelir dediğimiz bir gelir niye olmasın? Çok fazla zamanımı almıyor. Günde en fazla 1 ile 1,5 saat uğraşıyorum. Ki ben çok fazla oyun oynadığım halde bunu yapıyorum. Yani normal hayatım içinde yapıyorum. Yani zaman bulabiliyorum. İnsanlar her şeye zaman bulabiliyor. En önemli olan eforunuzu doğru yere sarf edebilmek. Bunu da bir iş olarak görebilmek. Çünkü eğer maaşlı çalışan bir insansanız günlük 8 saatinizi bir ücret karşılığında verebiliyorsanız 1,5 saatte normal hayatınızdan, kahve molanızdan, yemek molanızdan veya tuvalete gittim bile oynayabilirsiniz oyunu. Yani görevlerinizi tamamlayabilirsiniz. Böylelikle bir ekstra bir gelir kazanmış olursunuz. Teşekkür ediyorum. Uzatmıyorum. İyi günler diliyorum.